Sağlık Bakanlığı'na günaydın diyorum. Niye? Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca seksen bir il sağlık müdürlüklerine yazı göndermiş. Kızamık salgını var, önlem alın. Günaydın Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Günaydın Sayın T B M M Sağlık Komisyonu Başkanı. Neden bunu söylüyorum? Çünkü üç ay öncesinde T B M M Sağlık Komisyonu üyesi olarak bu konuda salgının başladığıyla ilgili bir önerge vermiştim. Ve bu önergeyi Sağlık Komisyonu Başkanlığı önemsememişti. Sağlık Bakanı önemsememişti. Aradan üç ay geçti. Söylediklerimiz doğru çıktı. Şimdi kalkmışlar gecikmeli olarak halkın sağlığını çiğneyerek seksen bir ile acele yazı gönderiyorlar. Kızamık salgınına karşı önlem alın. Bu arada hasta olan, hayatını kaybetmiş veya kaybedecek olan çocukların sorumlusu kimdir diye soruyorum Sayın Sağlık Bakanı'na ve Sayın Sağlık Komisyonu Başkanı Sayın Vedat Bilgin'e. Buna biçim bir sorumsuzluktur diye soruyoruz. Apaçık bir salgın ortadayken sırf iktidara eleştiri gelmesin diye salgın olmadığını ifade etmek nasıl bir şeydir Sayın Sağlık Bakanı, Sayın Sağlık Komisyonu Başkanı? Bunları size sorarız. Çünkü üç ay öncesinde böyle bir kızamık salgını yoktur, önemsenecek bir durum yoktur diye açıklama yapmıştı Sayın Fahrettin Koca. Şu anda dediklerimize geldi. Bu konudaki ihmalin peşinde olacağız, takipçisi olacağız. Bir hekim olarak çocuklarımızın sağlığını ihlal eden ve önemli sağlık sorunlarına yol açan AK Parti M H P Cumhur İttifakı'nı kınıyorum.